Anne bize katiyen burada sıra gelmez ya. Niye geldik ki? Ben evde sobanın başında daha iyiyim. Yurdumuz hastanelerinden birinde yanlış tedavi kurbanı olmak ya da kalabalıktan ezilmek istemiyorum. Bak buralarda geberir gidersem <clears throat> hortlar rüyana girerim ha.
Aman kız zaten hortlak gibisin Sıdıka. Ihlamura falan geçeceği yok işte. Kız ben gideyim de şu numara kuyruğuna bir gideyim geleyim.
Katiyen olmaz, gel buraya. Bak burada bir yerimi keserler, organımı falan çalarlar, görürsün sonra, gitme bir yere.
Ay Sıdıka şu çeneni çalsalar ne iyi olur yani. Ha? Bana bak, benimle bu halde kuyruğa mı girebilecek durumdasın ha? Az bekle şurada.
Ya anne ya gitti, dur. Kalk biz eve gidelim asıl. Diyelim ki doktora ulaştık. En fazla 10 saniye bakabilir bana. E hal böyleyken nereye gel...
Ay Sıdıka sus. Burası hastane kız. Azıcık sus ha, çeneni kapa. Bana bak, bari beni dinlemiyorsun. Şu duvarda bir sus yapan. Hemşire nerede o ya? Şu duvardaydı. Yok Allah Allah, hangi duvardaydı ya?
Yok işte, gördün mü? Böbrekleri çalıp satmışlardı. Gitti canım hemşire. Bak söylüyorum da inanmıyordum.
Kız Sıdıka senin kalbin fesat he. Ay bir kere de iyi bir şey düşün hayatta ya. Niçin? O sus yapan hemşire örneğin bir hasta refakatçisiyle tanışıp evlenmiş, yuva kurmuş olabilir. Adamın işi falan iyidir. Karısını çalıştırmak istemez değil mi? Ha? Sıra gelsin hadi. Senin yüzünden burada 2 saat lafa tuttun. Kuyruk 80 metre uzadı. Ben gideyim şurada odacı kapıcı bir tanıdık bulabileceğim mi bir bakayım. Hadi. Bir dakika pardon. Şöyle geçeyim ben.
Ya hanımefendi nereye? Sıra var ya.
Bir dakika. Ay bir dakika. Bir şey soracağım canım. Bir dakika, bir dakika. Ay. Sıdıka. Kız şşt, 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 kalk hadi çabuk çabuk.
Ne oluyor be anne, kolumu kopartacaksın, ne bu acele?
Sıdıka soru sormayı bırak da hadi sıramızı kaçıracağız, yürü.
Anne atıyorsun, ben otururken hesapladım. 2008 yılının Şubat ayından önce bize sıra gelmesi mümkün değil.
Mart kız, Mart, Mart. 4 Mart 2008 yılına sıra verdiler.
O halde ne bu acele anne? Dışarıda zaman makinesi mi var, oraya mı gidiyoruz?
Konuşma. Konuşma Sıdıka, konuşma. Birinin numarasını çaldım.
Hı? Ne yaptım dedim? Yuh, hatta çüş.
Ne var kız, aa yuh mu falan diye. Kız sen alev alev yanıyorsun ha. Senin işin acele.
Ha, numarasını çaldığın kişi de spor olsun diye hastaneye gelmişti. Yazık anne, günah, kimden çaldıysan geri verelim. Kim bilir ne kadar bekliyordur zavallılar.
Ay zavallı falan deme elin adamına. Aa sapasağlam herifti canım.
Aa, bir bakışta da anladın hemen. Aa.
Sıdıka konuşma ha, sus birazcık. Ha. <coughs> İşte hasta bakıcı geliyor.
Abdullah Sarı, Abdullah Sarı.
Geldik, buradayız.
Hop hop, sıranı bekle hanım.
Aa, biz geldik işte canım. Kızım Abdullah.
Ne?
Ay babası oğlan bekliyordu da adını Abdullah koydu.
<laughs> Babam biraz manyaktır da.
İşime falan girdi vallahi içeri. Helal olsun ya. Ne memleket var.
Şimdi biraz nefes alın, derin derin lütfen.
Anne bak doktor bey nefes alın diyor. Babamı bir arar mısın? Sakıncası var mıymış öğrenelim.
Al tabii kız, hürsün sen. Babaanne karışır Sıdıka.
Ay çok güzelmiş, dur bir tane daha alayım.
Ay Sıdıka yeter. Aa, hastanenin oksijenini bitirdin.
Evet, geçmiş olsun.
Azıcık da eve kalsın çocuğum.
Geçmiş olsun.
Nesi varmış doktor bey?
Abdullah Hanım çok fena üşütmüş. Sahi nasıl üşüttünüz? Nerede üşüttünüz bu kadar?
Dün akşam babam balkona Oh!
Çamaşır asıyordu da balkonda.
Ya evet, 4 saat çamaşır astım.
Geçmiş olsun. Dikkat edin de bir dahaki sefere düşmesin çamaşırlar aşağıya.
Balkon işte. <laughs> Sağ solu belli olmaz değil mi? Oh.